Herkese arkadaşlar. Ben Umutcan Güzel'e e, Minecraft'ın Survival modundan ikinci bölümdeyiz. Arkadaşlar şu an ben e, gelişmiş durumdayım. Yani bayağı bir geliştim. Gittim demir buldum, kendime demir zırh çektim. Alet edevatlar yaptım. Evet arkadaşlar, e, burası bayağı dümdüz olan, olan bir alan. Hatta şuradan bir tohum tohum çıkabilir. Şimdi arkadaşlar ben burayı dümdüz yapmayı düşünüyorum. Yani bayağı bir dümdüz. Ben buraya e, building yani yapılar falan yaparım. Arkadaşlar bir de aşağı vardı, tarla falan yapmıştım ben. O kısım işte. Burayı falan hep düzenledim şöyle. Bura ağaç tarlamız burada. Evimiz yukarıda. Ee, burada küçük bir tarlamız var. Ve arkadaşlar burada dümdüz. Ben daha da şuralara hep alacağım ben. Sonra ben buradan bayağı bir sur çekeceğim. Hatta olmadı arkadaşlar şu dağı alabilirim ben. Evet alabilirim bak. Elimde kazmam var, küreğim var, alırım. Selam okunuyor vallahi. Selam bana bro. Çarpılmayak vallahi. Bak ben şuraya diktem tam kürek yapayım. Ee, bir de Diamond arayışından diğer bölüm çıkacağım ben. Ben, ben şurayı kürekleyeyim. Boşla, boşla, boşla. Yani ben burayı dümdüz alan yapacağım. Kendi kafamın resmini yapacağım şu an ben. Buraya. Buraya kendi kafamın resmini yapacağım. Kendi kafamın. Server'a gelen evet, kim olursa olsun onun kafasının resmini yapacağız. Ama bayağı bir yün gerek. Yün işine de gireceğim. Mavi yün gerek. Benim kafama bakayım hele şöyle. Kaskı çıkar. Siyah ve mavi lazım. Kendi kafamda yaparım. Bitiririm vallahi böyle. Oruçlu olunca insan var ya, yani şu an ne ne video çekesi de hiç gelmiyor. Niye? Çünkü oruçluyuz. Oruçlu olduğumuzdan dolayı da yani çok konuştuğum zaman böyle susama durumu da var.
Onun için hemen ben şurayı şöyle bir kapatayım. Oruçlu olunca var ya, hiç böyle video çekesim de gelmiyor. Hem bir de açlık maçlık sorun da oluyor ama arada bir de bir de açlığımı unutabiliyorum ben. Yani şu an videoda fazla konuşamam. Çünkü ben şu dağı yok ettiğim zaman o da güzel olacak. Hayvan gibi taş kastım. O taşları ısıtıp ee, sur yapacağım. Nereden başlayacak? Suru ben şuradan şöyle başlatacağım. Böyle gidecek. Şu an yolu gösteriyorum size. Şöyle gidecek. Dağdan bakayım. Şöyle gider. Burada demir var zaten. Şöyle gider. Ben orayı kasma kapsama alanı, al, alanı alırım. Binadır falandır. Yani şehir kurarım buraya. Köy, hayat kurarım. on beş dakikada gidip geldim var ya, burada şey oluşmuş hayvan. Kasmak elinde şey var, bir dakika. Gel. Geliyor mu? Gel. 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 Gel abi gel. Gelin. Aferin. Yemek almadılar ha. Geliyorsunuz mu? İstiyorsunuz mu? Gel. Gel. Gel gel gel. Tarla içine de girdim. Şimdi bak buradan içeri gidiyorsunuz. Vereceğim size. Oğlum bak bir kişi gelin, bak bir kişi. Açılın şöyle. Bak ilk önce büyük baş hayvanlar. Oğlum büyük baş dedim, büyük büyük. Bak, onun kafası kocaman, sen dur şurada. Oğlum tek tek girin oğlum, tek tek. Pişt, bana bak bana. Lan. Hadi gelin. Ha, aferin. Ben şimdi kapı. Ha. Kaçmayın lan. Ben sizi esir tuttum, kalın böyle. Kalın lan öyle. Sen daha koyun bulursam güzel olur.
Tarlamız güzelce büyüyor. Aferin lan size. Bakalım bir tane daha büyümüş. <coughs> Video altı dakika olmuş. Kapalı mı bu kapı? Kapanmış. Lag var işte ya. Server kuracağım. Ee, serverda iki kişi olacak. Başka hiç kimse olmayacak. Yani Minecraft Pocket Edition'da server. Ee, video çekmek için kullanacağım. Tamam sana inek. Oğlum ne kadar ballıyım ya. Gel buraya buraya gel. Şş, inek. Şş, bana bak. Gel. Geliyor musun? Koş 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 lan koş koş. Çabuk gel çabuk. Çabuk gelmen lazım ha. Gel gel gel. Gel bak seni bir arkadaş bekliyor gel. Gel. Bakma öyle bana, gel gel. Bak inek. Bak büyük başına getirdim bak, görüyor musun? Yine kurban bayramı olarak saklayacağım. Video kurban bayramı. Sen ve sen. Kolay gelsin. Lan gelmeyin. Vallahi zıplıyordu vallahi yani. Onları ben kurban bayramına olarak yapacağım. Hop hop. Hop güzel. Güzel. Orayı, orayı da bir aydınlık yapak. Ya bak oraya bu doğayı T N T ile patlatacaksın ya. Yoksa işin dönüşü olmaz yoksa. Şuraya da bir merdiven yapayım. Oğlum daha yeni hava güneşliydi, şimdi kapalı mı oldu? Saat ikiden beri yatmıyorum be arkadaşlar. sekiz dakika olmuş, güzel.
Şimdi arkadaşlar şimdi video size sıkıcı gelebilir. Ama ben burada bayağı bir eğleniyorum. Yani güzel. Video benim için güzel gidiyor. Sizin için bilmem. Ve şarj e, şu oldu. Kritik oldu. Ben şunu şarj takayım. Lan ne elektrik kaçağı yapıyormuş. Evet. Şurayı alacağım. Şurayı ve şurayı alacağım. Lan oğlum. Ya bu şarj cihazı da bozuk ya. Dandik dandik şarj cihazlar alırsan böyle olur. Şöyle. Aha tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videonun devamı için like ve yorum atmayı unutmayınız. Diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.